TÜİK'in açıkladığı verilere göre Ekim ayında trafiğe yüz yetmiş sekiz bin dört yüz seksen bir yeni taşıt katıldı. İşte Türkiye'de en çok satılan otomobiller.
Birinci sırada yüzde on iki virgül sekizlik satışıyla Volkswagen yer aldı. İkinci sırada ise yüzde on nokta yedi satışıyla Renault yer aldı. Üçüncü sırada ise yüzde altı virgül sekizlik satışıyla Fiat yer aldı. Dördüncü sırada ise yüzde altı virgül yedilik satışıyla Toyota yer aldı.
Beşinci sırada ise yüzde altı virgül ikilik satışıyla Hyundai yer aldı.
Altıncı sırada ise yüzde dört virgül yedilik satışıyla Opel yer aldı. Yedinci sırada ise yüzde dört virgül altılık satışıyla Peugeot yer aldı.
Sekizinci sırada ise yüzde dört virgül beşlik satışıyla Citroen yer aldı.
Dokuzuncu sırada ise yüzde dört virgül dörtlük satış oranıyla Skoda yer aldı.
Onuncu sırada ise yüzde dört virgül birlik satışıyla yerli otomobilimiz Togg yer aldı. On birinci sırada ise yüzde dörtlük satış oranıyla Nissan yer aldı.
On ikinci sırada ise yüzde üç nokta dörtlük satış oranıyla Chery yer aldı.
On üçüncü sırada ise yüzde üç nokta birlik satışıyla Mercedes-Benz yer aldı.
On dördüncü sırada ise yüzde iki buçukluk satış oranıyla Kia yer aldı. On beşinci sırada ise yüzde iki nokta beşlik satış oranıyla Ford yer aldı. On altıncı sırada ise yüzde iki nokta dörtlük satış oranıyla B M W yer aldı.
On yedinci sırada ise yüzde iki nokta üçlük satış oranıyla Audi yer aldı.
On sekizinci sırada ise yüzde iki nokta ikilik satış oranıyla Dacia yer aldı. On dokuzuncu sırada ise yüzde iki nokta ikilik satış oranıyla Volvo yer aldı. Yirminci sırada ise yüzde bir nokta dörtlük satış oranıyla B Y D yer aldı.